Merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni çok güzel Yemin dizisinin yepyeni fotoğraflarını sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Yemin dizisinde bu hafta düğün sahnesi gerçekleşecek. Çok özel düğün olacak arkadaşlar. Sizler de izlerseniz keyifli gün yaşayacaksınız arkadaşlar. Ve Narin ve Kemal'den özel fotoğrafları sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Narin ve Kemal sonunda evlendi ve bakalım balayına gidecekler mi ve balayında nerede olacaklar ve ayrıntılarıyla sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Takipte kalın, yepyeni bilgiler elde edince sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Umarım videolarımı da beğendiniz ve bu videoyu da beğendinizse lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olun, izleyin. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.